Finike Yazır Mahallesi burası. Üzüm satan amcaya yanına vuracağız şimdi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim, buyur.
Boş geçmeyeyim dedim ya, orada bekliyorum akşama kadar.
Sağ olma, bekle.
Nerenin üzüm bu?
Ermedin altı yazır, bir olmasa bir alır. Gel bir yazır üzümden.
<laughs> Üzümler de bu.
Bırak bırak. 3 bin oldu bu çevirdi, 75 bin oldu. Üşüyemedi. Gidiyor. Abi. Ben bak. Abi. Ben güzel. Açarlar 3 gün diyorum. İşte sen var. Aynı. Aynı. Ben Allah bir
İyi, sevindim. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Ben tamam, teşekkür ettim.
Hadi görüşürüz abi.